Lefkoşa'nın kalbinde yer alan Büyük Han, Kuzey Kıbrıs'ın en önemli tarihi ve kültürel yapılarından biridir. 1572 yılında Osmanlı İmparatorluğu döneminde inşa edilen bu muhteşem yapı, bugün ise bir turistik cazibe merkezi haline gelmiştir. Büyük Han'ın avlusuna adım attığınızda, gözünüze çarpan ilk şey zarif kemerli yapıları ve tarihi dokusudur. Han içerisinde yer alan kafeler, geleneksel Kıbrıs kahvesi ve çeşitli içeceklerin yanı sıra lezzetli tatlılar ve atıştırmalıklar sunar. Handaki restoranlar, hem yerel hem de uluslararası mutfaklardan lezzetler sunarak ziyaretçilerin damak zevkine hitap eder. Hediyelik eşya dükkanları, Büyük Han'ın ruhunu yansıtan bir diğer önemli unsurdur. Burada, geleneksel Lefkara işi gibi el yapımı ürünlerden, yerel sanat eserlerine kadar birçok farklı seçenek bulabilirsiniz. Handa ayrıca yerel sanatçı ve zanaatkarların eserlerini keşfedip satın alabileceğiniz atölyeler de bulunmaktadır. Kafelerden restoranlara, hediyelik eşya dükkanlarından sanat galerilerine kadar geniş bir yelpazede sunduğu olanaklar ile her ziyaretçinin ilgisini çekecek bir şeyler bulabileceği bu mekan, Kıbrıs'ın kültürel mirasını en güzel şekilde yaşatmaya devam etmektedir.